Simetri örnek soru yedi. Bu videomuzda simetri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Dik koordinat düzleminde D iki nokta üst üste üç x eksi dört y eşittir on iki doğrusunun x ekseninde beş birim sola ötelenmesiyle elde edilen görüntüsü D üssü ve D üssü doğrusunun y eksenine göre yansıma dönüşümü altında gö- görüntüsü D iki üssüdür. İki tane var herhalde orada. Buna göre D ve D iki üssü doğruları ile y ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Hem simetri hem de ötelemenin aynı anda bulunduğu bir soru. Bir doğrunun x ekseninde beş birim sola ötelenmesi için, bunu öteleme konusu içinde konuşmuştuk. X yerine sola ötelenmesi için x artı beş, sağa ötelenmesi için x eksi beş yazarız. Sola ötelenmesi için x artı beş. X artı beş yazacağız x yerine. Ve bu sayede biz D üssü doğrusunu bulacağız. D üssü diyelim iki nokta üst üste. Buradaki x yerine x artı beş. X artı beş eksi dört y eşittir on iki. Çarpalım bunu, üç x artı on beş eksi dört y eşittir on iki. Şu on beşi diğer tarafa atalım. üç x eksi dört y eşittir eksi üç. Tamamdır. İle elde edilen görüntüsü D üssü tam. D üssü doğrusunun y eksenine göre yansıma dönüşümü altındaki y eksenine göre simetri kısaca D iki üssüdür. Bu elde ettiğimizin y eksenine göre simetriğini alacağız. Bir doğrunun y eksenine göre simetriğini aldığımızda sadece x koordinatının işareti değişir. Yani buradaki üç x'in işareti eksi üç x olur. Diğer her şey olduğu gibi kalır. Şimdi D ve D iki üssü doğruları ile y ekseni arasında kalan kapalı bölgenin çizelim bunu. Önce D doğrusu. X'e sıfır verdik. Y'yi eksi üçte keser. İşaretleyelim. Y'ye sıfır verdik. X'i dörtte keser. Tamam. Çizelim bunu. Bu D doğrusu. Bir de D iki üssü doğrusu. O da bu D iki üssü burada. Y'ye sıfır verdik. X eksi X bir ediyor. Burası bir. X'e sıfır verdik. Y üç bölü dört çıkıyor. Aynen.
Bu da bu şekilde bir doğru. Aradığımız ne? D ve D iki üssü doğruları ile Y ekseni arasında kalan. Bir sınırı alanın D, bir sınırı D iki üssü, bir sınırı da Y olacak. Burası, burası, burası. Aradığımız alan burası. Şimdi buradaki bir üçgen çıktı. Bu üçgenin bu kenarını biliyoruz. Tabanı dersek bize şuradaki yükseklik lazım aslında. Şu iki doğrunun kesişme noktasının bizim için bulunması şart bir nokta olduğunun farkına varmalıyız bu noktada. Şu D ile D iki üssünün kesişim noktasını bulacağız. Hadi şu uzunluğu da hesaplayalım. Burasının uzunluğu üçtü. Burası üç bölü dört. üç ile üç bölü dördü toplarsak on iki, on beş bölü dört burası. Şimdi gidip şu kesişme noktasını bulalım. Şunu ve şunu. üç x eksi dört y eşittir on iki. Eksi üç x eksi dört y eşittir eksi üç. Topladık alt alta. üç x'ler birbirini götürdü. Eksi sekiz y eşittir dokuz oldu. Y eşittir eksi dokuz bölü sekiz. Bize y koordinatı lazım değil, x koordinatı lazım. X'i bulmalıyız ki burası x koordinatı buranın uzunluğunu söyler. Biz gittik y'yi bulduk. Biz şu an bu tarafa doğru olan uzunluğu bulmuş olduk. Bunun pozitifi tabii ki. Bu eksi dokuz bölü sekizi burada yerine koyalım. Ya da direkt y'yi bulalım. Bir tanesini eksiyle çarpalım şunların. Şu alttakini eksiyle çarpalım. Tekrar yazıyorum. üç x eksi dört y eşittir on iki. üç x artı dört y. üç toplarsak alt alta altı x eşittir on beşten altıyı bölü olarak götürürsek üç ile de sadeleştirirsek beş bölü iki. X koordinatının burada bu kesişme noktasının x koordinatı beş bölü iki burada. Yani burasının uzunluğu beş bölü iki olarak çıkmış oldu. Yüksekliğimiz beş bölü iki, tabanımız on beş bölü dört. Üçgen olduğu için ikisini çarpıp ikiye böleceğiz. beş bölü iki çarpı on beş bölü dört bölü iki. Yukarısı yetmiş beş bölü sekiz, bir de ikiye bölersek yetmiş beş bölü on altı. A şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.